Feyat Karataş, bizim kurban satışlarımız başlamıştır. Her kişiye, her bütçeye göre 14'ten 15-16 civarları kurbanlıklarımız var. Satışlarımız şu anda devam ediyor. Yarısına kadar da satmış. Bayrama sayılı günler kaldı. Koyun kurban 14'ten 15-16 civarları devam ediyor. Şu anda yarısına kadar satmışım. İki tane toklu vardı. 20 civarı kalmış. Koyunlar da vardı. Birkaç tane satmışım. Daha onlar da devam ediyor. Var. Şu anda vatandaş çok ufak kurban alıyor. Büyük baş hayvanlar şu anda pahalı görünüyor. Geçen yıl kurbanlık yani toklu 17-18 civarlarıydı. 16 civarlarıydı. Bu sene yani 20, 22, 19 civarlarıdır yani. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Şimdiden kurbanlarınızı yani alın.